Evet, devam ediyoruz efendim. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Bilmediğimi zannettiğim neyi biliyorum? Bugünün bana hediyeleri neler? Bugün ben kimim ve bugün ben kim olursam her şey daha fazla neşe, daha fazla para, daha fazla zaman oluşturacak. Neye benzerdi? Hayatımın her anını yeni bir kutlama gibi yaşamak bana daha fazla yaratırdı. Her şeyin, hayatımın her anını yeni bir kutlama gibi yaşamak bana daha fazla ne yaratırdı? Pah! Bugünün en muhteşem haberi benim için ne olacak? Bugünün en muhteşem haberi benim için ne olacak? Bugün hangi hediye bana coşkun, hevesli ve muhteşem dinamik bir gün sunacak? Bugün hangi hediye bana coşkun, hevesli ve muhteşem dinamik bir hediye sunacak? Bugün neyi olmaya gönüllü olabilirim ki hayatım bambaşka bir realiteyi oluştursun? Bugün neyi olmaya gönüllü olabilirim ki hayatım bambaşka bir realiteyi oluştursun? Hiç kimsenin göz önünde bulundurmadığı neyi olabilirim? Hiç kimsenin göz önünde bulundurmadığı neyi olabilirim ki her an sonsuz ve sınırsız tanım dışı eğlenceli bir iş alanı tezahür ettireyim? Biraz uzun ama kıymetli bir soru. Hazır mısın? Bir daha soruyorum. Benimle birlikte sor. Hiç kimsenin göz önünde bulundurmadığı neyi olabilirim ki her an sonsuz ve sınırsız, tanım dışı, eğlenceli bir iş alanı tezahür ettireyim?